Hifilife'dan herkese merhaba. Dijital kayıtları düşünmenin en kolay yolu bir filmin nasıl yapıldığını düşünmektir. Örneğin yürüyen bir karakteri izlerseniz bir hareket algılarsınız. Ama aslında gördüğünüz bir dizi durağan resimdir. Durağan resimleri ard arda ve yeterince hızlı oynatılmış bir şekilde görüyorsunuz. Sonra bu hareketsiz görüntüleri hareket olarak algılıyoruz. Dijital ses de buna çok benzer. Yaptığımız şey zaman içerisindeki bu voltaj hareketini almak ve onu zaman içindeki anlara bölmek. Şimdi her dilimde voltajın ne olduğunu ölçelim. Burada noktalar zaman içindeki o anların her birindeki voltajı temsil eder. Ve bu hareket eden birinin fotoğrafını çekmeye benzer. Şimdi yapabileceğimiz şey bu noktalar arasında meydana gelen bilgileri bir kenara atmak. Ve geriye kalan sadece bizim ölçüm serimiz. Peki bu nasıl depolanıyor? Yapacağımız şey üzerinde sayılar olan bir cetvel kullanmak. Ve yaptığımız her ölçüm için bu cetvelden karşılık gelen sayıyı kaydedebiliriz. Yani ilk bir, bire yakın bir değere sahip. İkincisi yaklaşık üç, üçüncüsü de üçe yakın. Sonra iki ve benzeri. Şimdi biz basitçe bu sayı dizisini tutabilir, örneğin bir sabit sürücüde dijital olarak saklayabiliriz. Bu noktada bu sayı dizisi orijinal sinyalin dijital bir temsilidir. Bunu yeniden oluşturmak için aynı cetveli kullanarak grafiği yeniden oluşturuyoruz ve sayıları zaman içinde okuyoruz. Bunu yaparak ilk başta kaydettiğimize benzer bir şeyi geri alıyoruz. Burada bariz olan şey kaydedilenle tam olarak aynı olmadığıdır. Bunun nedeni ölçüm yapmak için kullandığımız cetvelin çözünürlüğünün yeterince iyi olmamasıdır. Daha iyi bir çözünürlükle bu ölçüm hakkında çok daha doğru ve orijinal sinyale çok daha yakın bir sinyal alabilirdik.